Hiç eskisi gibi olmayacak. Zayıf noktamızı o kadar iyi biliyor ki. Ben salak mıyım? Böyle yaralarımızı deşe deşe vuruyoruz.
Artık kendinize gelin, sabrım kalmadı.
Gene dayanırım.
Uzak Şehir'in yeni bölümünde Boran'ın hayata dönmesi tüm dengeleri yeniden alt üst eder. Boran iyileştikçe Cihan da artık geri adım atmayacağını fark eder. Alya'ya olan aşkının arkasında durmaya kararlıdır. Fakat Alya ile Cihan arasındaki yakınlık ikisini de vicdanlarının kıskacına alır. Bu yüzden her şey daha fazla karışmasın diye odalarını ayırmaya karar verirler. Alya, Boran'ın gözlerindeki umudu kırmamak için uzun süre susar fakat sonunda ondan kaçamayacağını anlar. Kalbini açıkça ortaya koyar ve Boran'a Cihan'ı sevdiğini söyleyerek gerçeklerle yüzleşmesine sebep olur. Bu itirafın hemen ardından ortalık yeni bir haberle yeniden karışır. Ecmel, Boran'ın aslında hayatta olduğunu öğrenir. Bu bilgi hem Ecmel'i hem de tüm kasabayı sarsar. Gölgede kalan sırlar bir bir açığa çıkmaya başlar. Tüm bu karmaşanın arasında ölümle pençeleşen Şahin sonunda iyileşme belirtileri göstermeye başlar. Şahin'in toparlanmasıyla herkes için yeni ve daha zorlu bir dönemin kapıları aralanır.